Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin meşhur bir hadis-i şerifi var. İnsan ölüm anındayken, ölmek üzereyken gideceği makamı, mekanı gösterilir, amel defteri de kapanır buyuruyor Hazreti Peygamberimiz. Fakat üç kişinin müstesna diyor Hazreti Peygamberimiz. Birincisi ilim sahibi faydalı bir eser bırakmış ve bu eserden istifade edenler olduğu müddetçe o ilim adamının, o ilim sahibinin ölse dahi amel defteri kapanmıyor. İkinci olarak sadaka-i cariye sahibi, hayırlı bir eser bırakmış, faydalı bir eser bırakmış. İnsanlar o eserden istifade ettiği müddetçe o sadaka-i cariye sahibinin, hayırlı eserini bırakanın ölse dahi amel defteri kapanmıyor muhterem müminler. Ve üçüncü olarak da konumuzla ilgili hayırlı bir evlat yetiştirmiş. Evladına dinini öğretmiş, terbiyesini vermiş, ahlakını vermiş. O evlat yaşadığı müddetçe, hayırlı işler yaptığı müddetçe o anne babanın amel defteri de kapanmıyor. O evlat Kur'an okuduğu müddetçe, hayırlı işler yaptığı müddetçe, hayır duada bulunduğu müddetçe o ana babanın ölse dahi amel defteri kapanmıyor. Ne kadar büyük bir kazanç muhterem müminler. Zaten Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz ne buyuruyorlar? Bir ana babanın evladına en büyük vereceği miras nedir? Ona terbiyesini vermek, ahlakını vermek, ona dinini öğretmektir muhterem müminler. İşte onun için öğretebiliyorsak kendimiz öğreteceğiz. Yoksa ya bir hoca tutacağız veyahut Kur'an kurslarına veyahut işte camilere dinini, diyanetini, Kur'an'ını, kitabını, peygamberini, Allah'ını öğrenmesine vesile olmamız lazım. Yoksa kıyamet gününde ne olur? Davacı olur muhterem müminler. Tabii ki şunu da bilmek lazım. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Ümmet-i Muhammed'e şu lütufta da bulunmuş. Ümmet-i Muhammed'in dirilerinin yaptığı duayla, okuduğu Kur'an'la Allahü Teala ölülerine merhamet eder muhterem müminler. Eğer biz çoluk çocuğumuza Kur'an-ı Kerim öğretmişsek, tabi başta kendimiz de öğreneceğiz. Çoluk çocuğumuza öğretmişsek veya ona namaz kılmasını öğretmişsek, biz ölsek dahi eğer çoluk çocuğumuz Kur'an okursa, bize hayır duada bulunursa, namaz kılarsa, o yaptığı hayır duayla, okuduğu Kur'an ile Allahü Teala Celle Celaluhu bize ne yapar? Rahmet eder, merhamet eder. Hayır vesilesi olur muhterem müminler. Ama şunu da bilmek lazım ki asıl olan Kur'an-ı Kerim'i dirilerin okumasıdır.